Merhaba herkese, haftalar. BİM Birleşik Mağazalar Anonim Şirketi. Biz uzun zamandır bunu bir hatırlatayım. 70'lerle 71-72 ile 67-68 arasındaki bir paralel alanda takip ettik. Kırdı yukarı gitti. Oradan beri tabii bozuldu 77'de falan. Satıcısı geldi hızlıca. 7 satışı aşağı doğru gidiyor. 50 gününe kavuştu artık BİM. Yani geçen hafta da düşüş trendindeydi. Ondan önceki haftada yaptığım videoda da düşüş trendindeydi. Olayımız çok basit. Eğer kırmızı çizginin altındaysanız aşağı yönlü hareketlerin devamı her zaman beklenir. Kırmızı çizginin de altında şöyle biraz daha düzelteyim. Devam ediyor. Şimdi gelinen nokta bir dönüş olur mu tabii herkesin öyle bir sorusu var. Dün bir izleyicim de ki biliyorum uzun zamandır sağ olsun kanalın abonesi de olduğunu tahmin ediyorum. İzlediğini güzel bir şey söylemiş. Demiş ki bazı hisseler için özellikle yazmış işte birkaç hisse yazmış da BİM şu an aklımda kalanı. Dolar olarak yani yabancı, çünkü burada piyasada biraz daha dominant bazı kurumlarda. Tabii şunu da ifade edeyim. Bunların hepsinin yabancı olduğunu bilmiyoruz biz. Olup olmadığını bilmiyoruz. Bir de borsanın bıyıkları denen meşhur bir kesim var. Onlar dışarıdan da işlem yapıyorlar. Siz zannediyorsunuz mesela yabancı takası var. Öyle bir hisse var ki saçma sapan bir şey yani. Hangi yabancı gelir alır? Bakıyorsunuz orada %2 yabancı var mesela. O işte çok da yabancı olmayı veriyor bazen. Onu da söyleyeyim. Ama BİM için şunu söylerim zaten. BİM ETF'lerden en çok pay alan firma. %12 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam ETF'lerdeki payı, yabancı fonlardaki falan. Dolayısıyla BİM'de evet yani yabancı oldukça var. Yani bakalım USD TR'ye yazalım şuraya hemen. Oraya da bakalım. Şimdi yabancı girişi konusu bir de sadece grafikle değil arkadaşlar. Burada çok haber akışı, Türkiye ekonomisi falan filan da çok şey. Şimdi daha önce ben bakmıştım BİM'e. Diyeceksiniz ki ya 2014'te 12 dolarmış. 12 dolarmış ama 2014'te dolar TL kaç paraymış? BİM'in bilanço büyüklüğü dolar önünde ne kadarmış? Bir de onu hesaplamak lazım. Bunu da hep söylüyorum. Yani adamlar sadece grafikle girmezler. Temel analize de bakarlar. Şimdi dolar burada değer kazanacaksa, bakın dolar değer kazanacaksa Türkiye'de adam niye Türk borsasına girsin ki? Bir parasını bozacak, TL yapacak. Bir de hayır bunu hedge etse hedge maliyeti çok artıyor. Bu sefer riskli dönemlerde ne yapıyor? O da uzak kalıyor. Yani onun için diyorum burada 2014'e 2013'e baz alırken işte bilanço büyüklüğüne, dolar TL büyüklüğüne, bilançodaki falan hep birçok şeye bakmak lazım. Zaten 2013'ten beri bunun için irtifa kaybediyoruz. Yani TL değer kaybettiği için düzenli olarak biz de düzenli olarak irtifa kaybediyoruz. Bu kadar basit. Neticede gelinen noktada dolar olarak da şu an bir destekteyiz. 9.85 50 gün ortalaması kırılırsa da 9.35 var altta. Oraya doğru o zaman dolar anlamında söylüyorum. 9.33-35 civarına bir gidişat olma ihtimali var.
Burada da düşüş trendinde zaten hani bir fark eden de bir şey yok. Dolar olarak da düşüş trendini sürdürüyor. Ama tabii oradaki trend biraz daha yavaş. Tabii nedeni de TL hafif hafif yüzde arada işte gününe bakarsanız Ocak'tan Şubat'a geldiğiniz zaman bir aylık dönemde TL'nin kazandığı değer kadar burada grafik daha yavaş çalışır. Bu kadar. Yani böyle de değerlendirebilirsiniz istiyorsanız. Ama burada direnç zaten 10.60'tı. Yani ben daha önce oradan çekmişim, koymuşum direnci. Kırmış gerçi, kırdı onu gerçi de bir daha oraya gelemedi. Hem TL olarak da hem dolar olarak da galiba. O tepeye gelebildi mi TL olarak? Bir saniye bir bakalım, yanlış olmasın. Şöyle önünüzde tabii orayı geçmişiz. TL olarak tepeyi geçmişiz. Dolar olarak tabii gelememişiz tepeye. Gördüğünüz gibi buradaki açı biraz daha dik BİM açısından. Burada 72'nin üstüne çıkışlar tekrar bir dönüş anlamına gelebilir. Bu bir. İkincisi şurayı takip etmenizi tavsiye ederim. Şimdi önceki paralel kanalı çiziyorum ki anlatmak istediğim şey anlaşılsın. Yani geniş hali şöyleydi. Tabii içeride bir de dar olan kısmı vardı bu kanalın. Bunun çok da güzel ekmeğini yediler alsat yapa yapa. Onu da ifade edeyim yani. Aylarca aynı yerden dönen bir hisse çok iyidir. Aynı seviyelerden. Şöyle 200 gün ortalamasına denk gelen bir bu kanalın içinde de bir kısım vardı. Ben bunu dönem dönem bunların hepsini anlattım. Yani burada uzun süreler aşağıda aldılar. Bunu 70-68,5 civarlarında aldılar. Çatır çatır da sattılar 71'de. Elini öpen adamlar sattı hisseyi. Dolayısıyla şu an gene o kanalın dar bandındaki içindeki desteğe geldiğini görüyoruz. 68 işte civarlarıydı o 68-40 falan. Biraz daha altında zaten o kanalın yani geniş kısmının şeyi var. En altı var. Ya zaten kanal hareketinde çok kitap yaptı. Yani onu çizeyim göstereyim. Biz şöyle bir şey bekliyorduk. Yani ben daha önceki videolarda çizmiştim bunu. Söylemiştim çok fazla. Kanaldan çıkarsa çok büyük ihtimal bu kadar süreden sonra katlar ve kanalın direncinde de, daha doğrusu katladığı alanda da bir dirençle karşılaşır diye geçen haftalardaki videolarımda anlatıyordum. Tam da öyle oldu. Yani aslında geldi direncinden geri döndü. Bıktılar şimdi o kanalı çalıştırmaya. Azıcık da yukarı yapalım orada veririz dediler herhalde. <laughs> Ne bileyim ben. Yani tabii bu hareketin hızlanmasına BİM zaten düşüşteydi. Onu söyleyeyim de. Bu biliyorsunuz Ticaret Bakanlığı bir karar aldı. O da katalizör oldu bu düşüşe. Yani BİM de etkili, Migros, Şok falan bunları biraz daha geri atmasına sebep oldu. Yoksa hepsi hafif hafif çekiliyordu. Şu anda dediğim gibi bir destekte kırılırsa yani 67 civarları beklenir. 67 kırılıyorsa işler biraz daha karışır çarşı. Hoş yere gitmez ama BİM'de de RSI yönünden 32'ye gelindi. Şimdi BİM borsanın diyorum ya kuvvetli hisselerinden bir tanesi.
Aynı şekilde yukarıda bakıyoruz. Dönelim aşağıda bakalım. Kaç kere gelmiş 32'ye? Kaç kere dönmüş bu 30 seviyesinden? Şimdi deldiklerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu tek hareket. Yani iki tane olduğuna bakmayın. Tek bir düşüşte kaynaklanıyor. 5, 6, 6, 7. 7 kere delebilmiş 2012'den bu yana. Yani şimdi 7 kere delmiş. Şu anda 32.93'te. Şöyle hesaplamak lazım. İklim anlamında burayı delebilecek bir durum var mı borsada şu an için? Genellikle de 30'dan alımlar gelmiş ve yukarı. Şimdi yukarı dönmüş mü onu tabi bakmak lazım. Yani düzeltmeler en azından yukarı yönlü gelmiştir. Şurada tabi bir yukarı dönüş var. Şurada bir 30 teması değil de bu yakın işte 39 yukarı dönüş sağlamış. Daha böyle bir gidelim. Yani 30'u gördüğünüz yerlerde bir yukarı silkinme var. İyi kötü. Dolayısıyla BİM'de yani olağan dışı daha fazla bir şey olmazsa, bir haber akışı olmazsa falan. Yani bir şu desteğin en kötü ihtimal, ben kendi adıma konuşuyorum, tutmayabilir, onu söyleyeyim. Bazen beklentiler olmaz, daha da rezalete gidebilir işler ama 67 civarında en kötü ihtimalle artık bir tepki vermesini beklerim açıkçası. Tabi illa oraya gelecek diye bir şey yok. Buradan da bir tepki verebilir. Sonuçta 200 gün desteğine değmiş durumda. BİM için söylenecek başka bir şey yok. MACD falan, RSI bunlar çok rezalet seviyelerde zaten. Önemli olan burada 72-73'ün üstünde kalıcılık sağlarsa o zaman tekrar yukarı yönlü kısa vade bir yükselen akımdan bahsedebiliriz ve dolar olarak da o zaman bakarız bakalım direnç neresiymiş dolar TL'den, ona göre tekrar bir strateji kurulabilir. Söylenecek başka bir şey zannediyorum yok. Herkese iyi haftalar dilerim.